Bilin bakalım neredeyiz? Metro Market'e geldik. Çünkü Metro Market'e yılbaşı gelmiş. Yılbaşı süsleriyle beraber. Bütün her şeyin stoğu şu anda var. Hepsini sırayla göstermek istiyorum. Başlayalım. O kadar güzeldi ki ışıl ışıldı her yer. Devasa ışıklandırmalar vardı. Bence bunu Metro dışında satılmıyor. Bu Noel Babalardan ben daha önceki yıllarda almıştım. En ucuz Metro kesinlikle. Böyle cüceler vardı. Of, bu çok eğlenceli. Kurşun askerler çok büyüklerdi. Böyle kapı süsleri, yere koymalık süsler vardı. Işık konusunda bence Metro tek arkadaşlar. Gerçekten en iyisi, yıllarca kullanabileceğiniz. 600 liradan 1500 liraya kadar çok fazla vardı. Böyle çuval dolusu toplar vardı. Bir tanesi patlakmış meğersem. Kapı süsleri, sonrasında işte masaya koymak için geyikler, böyle çorap şeklinde kapı süsleri. Ben bunlara bayılıyorum. Çok tatlı oluyorlar. Ağaç süslerinin olduğu alana geçtik sonra. Böyle aşırı büyük toplar vardı. Fiyatları bayağı iyiydi bu arada. Süslerin tam yan tarafında ağaçlar vardı. 3 boy ağaç vardı. Yine Metro'nun en iyi olduğu konu bence ışıklandırma. Ya bu ışıklandırmalar konusunda bence üzerine yok. Gerçekten o kadar güzellerdi ki. Işıklardan sonra benim en sevdiğim kocaman geyiklerin yer aldığı yere gittik. Çok pahalılar ama o kadar iyiler ki gerçekten. Böyle ışıklı küçük ağaçlar, kurşun askerler biraz sünnet çocuğuna benzese de bayağı tatlılardı. Ve Metro yılbaşı turumuz bu kadardı. Bay bay.